Bugün günlerden yine Tezak Motor gençler. Peugeot, SYM, Lambretta, Jawa ve başka Kawasaki, Brixton, UM, Malaguti, Horwin gibi birçok markanın Antalya bayindeyim yine. Zaten beni takip edenler Tezak Motor'a aşinadır. Bugün kim var? Menüde SYM Jet 14 200 Evo Plus var. Euro 5 Evo Plus var. Yeni geldi bu gençler. Yani herhalde bir hafta falan olmuştur tahmin ediyorum geleli. SYM'nin Jet 14'ün daha böyle bir geliştirilmiş modeli. Şimdi lafı uzatmadan üstüne atlayalım. Bu beyazı. Bu beyaz da bunun simli beyaz. Bak bu MMBCU'da da görmüştük bu rengi. Böyle yürüdükçe pembeleşen simli, böyle çok değişik mat bir beyaz bu. Bunun grisi var. Mavisi var ve siyahı var. Siyah da mat. Onu gördüm. Gri galiba Nardo gri, parlak renkli. Bir de mavisini göremedim. Böyle yeşil mavi arası falan bir renk. Neyse. Lafı uzatmadan üzerine atlayalım. Jet 14 200 Evo Plus'ın şu bizim meşhur parka gidelim. Bak bu düz ayak bir motor. Bu Evo'ların öyle hatırlıyorum. SYM'nin bu Evo modelleri hep genelde böyle düz ayaklı. Yani ortada o tüneli yok. Maxi scooter'larda olduğu gibi. Bunda da yok. Bunda da düz ayak ama ayağınızı da böyle şöyle ileride uzatabileceğiniz bir alan koymuşlar hafiften. Evet. Marşımıza basalım. Düz kontak, yani mekanik bir kontak var bunda. Anahtarsız çalıştırma yok. Sade bir model, yani öyle çok fazla böyle üzerinde teknolojik elektronik barındırmayan bir model ama ekran tamamen dijital. Ekranı zaten şimdi yolda giderken inşallah göreceğiz. Ekranda da neler var onları size anlatacağım. Şuradan yavaşça çıkalım. SYM bilmeyenler için söyleyeyim. Yani iki tane Tayvanlı motosiklet markası var. Biri Kymco, diğeri SYM. Dünya, yani ben dünya markası olarak tanımlıyorum SYM'yi çünkü yani kalitesi tartışılmaz. Parça kalitesi ve motorlarının uzun ömürlü olması tartışılmaz gençler. SYM böyle bir model. Daha yani geçenlerde de tanıttım size mesela Mamba var, MMBCU, daha böyle teknolojik özellikler barındıran. Jet 14 200 bu Evo Plus o kadar çok üzerinde elektronik yok yani diğerleri gibi.
Ama yani mesela ön arka ABS'si var. Ondan sonracığıma aklıma geldikçe söyleyeceğim. İşte tamamen dijital ekranı var. Şu bizim arkadaki parkı bulalım gidelim. Bazen diyorsunuz ki abi yola çık bir sürat göstersene. Gençler siz de görüntülerde görüyorsunuz. Yani bu plakasız, tescili olmayan bir motor olduğu için öyle bir şansımız yok. Yani çıkıp gidelim yollarda. Ha bak bundan önce mesela Honda Activa'yı çektim, yayınladım. Onda plakası vardı, ruhsatı vardı. Çok rahat yola çıktık. O işi yaptık. Bunlarda öyle şey yapamıyoruz. Bakayım sinyal uyarı sesi var mı diye bir yandan dinledim. Yok. Şimdi model ismi 200 olmasına rağmen motor hacmi 200 değil. Yani aynı şeyi daha önce normal Jet 14'lerde de gördük. Senfoni'de de vardı aynı şey. 169 cc bir motora sahip. Motor bloğuna sahip. Her ne kadar model ismi 200 olsa da 200 cc değil gençler. Onu belirtmiş olayım. Bu hava soğutmalı bir model. Hava soğutmadan da yani hani korkup çekinmenize falan gerek yok. Ben senelerdir bakın Antalya'nın 40 derece sıcağında hava soğutmalı motor kullanıyorum. Yani bence daha dertsiz hava soğutmalı motor. Ama şey diye bilinir işte uzun yolda şişer. Yani öyle bir şehir efsanesi var, şişer. Yani bir gücünden bir miktar eğer çok zorlarsan, ısıtırsan kaybedebilir mi? Yani onu demek istiyorum şişerken. Yani çok korkulacak bir şey değil hava soğutmalı motor gençler. Ben kullanıyorum vallahi senelerdir Antalya gibi yerde. Bak öbür taraftaki gibi burada parkı kaybetmiyorum. Burada hemen buluyorum. Bu park kolay değil mi gençler? Gidelim şu. Bir yandan da bak şu tık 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 beton aralarından geçerken şeyine bakıyorum. Süspansiyonu nasıl diye. Selesi yani çok çok yumuşak bir sele yok ama süspansiyonu rahatsız edici değil. Hiç bak şuralardan geçerken ve motorun hiçbir yerinden böyle takır tukur takır tukur falan da ses gelmiyor. O tarafı güzel. İşte SYM'nin kalitesini aslında burada anlıyorsun. Yani birçok Çin yapımı motorda mesela kullanıcıları şikayet eder. Abi orasından ses geliyor, kasisten geçerken burasına bak. Bunda hiç öyle bir şey yok. Yani girdiği gibi geri çıkıyor. Çok sıcak gençler hava. Ben hiç lafı uzatmıyorum. Kontağı kapatıyorum. Bekleyin, geliyorum şu kaskı çıkarıp. Geldim. Başlayalım. Hemen kısaca teknik özelliklerinden bahsedeyim size. Yolda gelirken birazını söyledim zaten. 169 cc hava soğutmalı tek silindirli bir motora sahip gençler. 12 beygir, 12,5 Nm tork üretiyor bu 169 cc'lik motor. Önde arkada ABS fren ve 14 inç jantla geliyor. 138 kilo ağırlığında, 7.2 litre benzin deposu kapasitesine sahip. 4 renkte geliyor gençler. Bu mat, Simli beyaz böyle nasıl göstereyim? Bak şu kamerayı inşallah görürsünüz. Bak güneşle beraber bilmiyorum görünüyor mu? Böyle pembeleştiğini boyanın gözünüzle görüyorsunuz da. Yani çok şey değişik mat inci beyazı mı diyelim? Ne diyelim? İnci beyazı diyelim herhalde. Böyle bir rengi var. Nardo grisini gördüm. Parlak o. Bu mat. Siyahı var. Mat. Bir de mavisi var galiba. Mavisini görmedim ama dört renkte geliyor. Teknik özellikleri kısaca böyle. Daha aklıma geldikçe de anlatacağım gençler. İşte yolda da dedim ya mesela MMBCU yani Mamba'da gördüğümüz mesela en son modellerinden biri. Ondaki o çok teknolojik, elektronik özelliklerin hepsi bunda yok. Bu daha yani klasik bu Jet 14'ün karakterini taşıyor bu. Ama aydınlatmalar demişken motoru çalıştıralım, dinleyelim. Sessiz çalıştırma ya da anahtarsız çalıştırma yok gençler. Start stop da yok. Normal marş motor var. Bu şekilde çalışıyor. Dörtlerini de yakayım. Önde yürüyen LED sinyaller var. Onları göstereyim. Güzel ama ön farları falan şey. Tasarımı da hoşuma gitti benim. Bir de uzunlarını yakalım. Uzunlarla beraber görelim. Dıştakiler uzun. Bak bu sinyaller de yürüyen LED sinyaller. Şey ön tasarımı güzel. Ön tasarımını beğendim. Jet 14 200 Evo Plus'ın. Arka aydınlatmalarına da bakalım. Arkada LED aydınlatma çok parlak, böyle iki tane şey yuvalarına gömülmüş içeride duran sinyalleri var ama çok parlak ve kuvvetli. Sinyalin motosiklette ben önemli olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle böyle bak dur motor sesini de dinleteyim de. Şey çok çok bağırmayan ama böyle tok, dolgun, güzel bir de egzoz sesi var. Şu ekranda şöyle göstereyim. Birazdan inşallah bu güneşte göründüğü kadar size anlatmaya çalışacağım. Kapatalım. Dörtlüğünü de kapatalım. Sinyalin parlaklığından bahsediyorum değil mi? Bence motosiklette özellikle böyle güneşli aydınlık havalarda çok yani ışığın fazla olduğu zamanlarda motosikletin sinyallerinin görün bak bir şey keşfettim. Kontak dörtler hala yanıyor. Enteresan. Dur bakalım. Anahtarı çıkardım. Dörtler neden hala yanıyor mesela? Kontağı bir daha açalım. Ha, enteresan şeydi. Dörtler yanık kalmıştı. Kontağı demek ki belki de şey böyle bir özellik yapmış. Bak bak bir daha deneyelim. Dörtleri yaktım. Görüyor musunuz? Kontağı kapattığım zaman bile birçok motorda bu özellik yoktur. Bunda dörtler yanmaya devam ediyor. Kontağı kapatsanız dahi, motor sustursanız dahi dörtler yanıyor. Kontağı açtıktan sonra dörtleri kapatıyorum.
Şimdi söndü. Bu güzel bir özellik. Birçok scooter'da yoktur o. Ben hatta hemen hemen hiçbir scooter'da görmedim kontak kapalıyken dörtlülerin çalıştığını. Varsa aşağı yazarsınız. Vardır belki de ben hatırlamadım yani. Yani sinyallerin parlaklığı önemli gençler. Sizin görülebilmeniz, yani sizin dönüş yapacağınızı arkanızdan gelen aracın anlaması lazım. Birçok özellikle Çin yapımı scooterlarda çok ölü, çok cansız sinyaller. Bunda çok parlak görünür. Yani o tarafı güzel. Ondan sonra cığıma. Dedik ya, anahtarsız çalıştırma yok. Mekanik kontak, yani arıza yapma ihtimali çok çok düşük olan ve başınızı ağrıtmayacak mekanik kontak var. Bunu kapalı pozisyondayken sola çevirdiniz mi sele açılıyor. Sele açık olduğu için şimdi görmediniz. Bunu en sağa çevirdiğimde, yani motor çalışır vaziyette kontak açıktan da sağa itersem bu sefer soldaki benzin deposu kapağı açılıyor. 7.2 litre demiştik değil mi gençler? Bu elinizde kalmayan bir kapak. Sonra bunu tık diye kapatıyorsunuz. Kontağı da kapatıyorsunuz. Sele altı demişken sele altını da göstereyim. En sevdiğim tarafı bu sele altı oldu. Devasa, kocaman bir sele altı bagajı var gençler. Yalnız benim kaskım çok büyük kalıplı. Onu denedim. O sığmadı, kapanmadı. Daha küçük kalıplı kasklar şu kısma sığar. Yani açık kask sığar. Daha küçük kalıplı ne bileyim medium large beden. Benimki X large ve kalıbı da geniş bir kask. İçine oturdu buranın ama bu sefer de sele kapanmadı. Yüksek geldi ama küçük kasklar buraya sığacaktır diye düşünüyorum. Zaten yeri var yani şu kısımda kask yeri olarak düşünün. Aküsü burada 6 amperlik galiba bir aküsü var gençler. Bir herhangi bir aydınlatma görmüyorum. Bakayım. Yok, hayır. Yani bagaj içi böyle bir sele altına bir aydınlatması yok. Ama sele de kendi de büyük. Artçı için de çok güzel, rahat, yükseltilmiş bir selesi var ve şu sırt dayaması sürücüyü de rahat ettirir. Yani sele güzel. Yolda da gelirken dedim ya biraz önce, çok yumuşak olmamasına rağmen süspansiyonları güzel absorbe ediyor. Yani sizi hiç rahatsız etmiyor. Arka çanta demirle geliyor gençler. Şu plastik kapak diyeyim buna. Bunu kaldırdığınızda buraya arka çantada takabiliyorsunuz. Arka çanta demiri güzel bir özellik. Çift amortisör arka. Ayarlanabilir mi bakalım. Evet, ayarlanabilir. Herhalde bir 5 kademeli falan ayarı vardır. Sertlik, yumuşaklık ayarı. Hava soğutmalı olduğunu söylemiştim. Çok da korkmanıza gerek yok. Ben kullanıyorum abi. Senelerdir Antalya'da 40 derece sıcakta hava soğutmalı kullanıyorum. Bugüne kadar da hiçbir zararını görmedim. Lastikler 14 inç demiştik jantlar değil mi? Arkada 120 80 14 CST markaydı. Biraz önce gördüm, bakayım. Tekrar teyit edeyim. Evet, CST marka lastik var. Öndekinin ebadına bakalım. O da 14 inç ama önde 190 14 ebadında lastik var. Bu SYM'nin bu jantlarını böyle güzel parlak parlak boyamasına da bayılıyorum. Yani o işe özen gösteriyor SYM. Seviyorum. ABS'li olduğunu söylemiştim değil mi? Ön arka ABS gençler. Onu zaten Şuradan anlıyorsunuz. Şu kocaman halkadan anlaşılıyor. 14 inç jant bir avantaj. Özellikle arkanın da 14 olması bir avantaj. Yani yol tutuşu, denge, bunlar göz önüne alındığında büyük jantlar her zaman çok avantajlıdır. Bunu da belirtmiş olayım. Şu şeye bakıyorum. Yani bu bir şey, öbür klasik bir SYM varyatör bloğu görüyorum burada. Kapağı en azından öyle. Ki şeydir yani aynı motor bloğunu kullanmışlardır. Senfoni'de, eski Jet 14'te ve Senfoni'de kullanılan 169 cc'lik şeyi kullanmışlardır bunda da bloğu. Ayak basma yerinin düz olduğunu zaten söylemiştim size. Sele çok çok alçak değil. Tekrar bakarım. Yani mesela ben 1.75 boyla ayağım nasıl yere değiyor değmiyor. Onu çünkü sorarsınız. Boyu kısa sürücüler onu soruyorlar. Ondan sonracığım onu tekrar size gösteririm. Yan ayak testi yapalım. Ne zamandır yapmıyordum. Güzel, rahat açılan bir yan ayak var. Orta sehpaya da kolay inip kalkıyor motor. Çok sıkıntı vermiyor. Çok yukarı kaldırmıyor motoru. Yani siz elinizle kaldırmak zorunda kalmıyorsunuz. Şu gidon kütük kontrollerine bakalım. Klasik. Uzun kısa far. Şu önde selektör var. Sinyaller, korna. Sağ tarafta ateşleme kesici. Biraz önce açıp kapattığımız dörtlü sinyaller ve şu da marş düğmesi gençler. Park freni var mı diye bakacağım. Manette görmüyorum. Yok. Bir park freni yok gençler. Şu göstergenin üzerindeki açalım kontağı da gösterebildiğim kadar bu güneşte size bakayım göstereyim. Neler varmış. Şöyle tutunca görünür herhalde ya. Devir göstergesi. Hız göstergesi. Sol üstte benzin göstergesi. Şurada sıvı soğutmalı modellerde motor sıcaklığı. Bunda dış sıcaklığı gösteriyor tahmin ediyorum. 38 derece diyor şu anda. Akü voltajı. Yanında saat var. Ondan sonra şu altta da toplam kilometre var. Günlük sayaç var. Bir de yağ bakımı kilometresini oradan hesaplayabiliyorsunuz. Altta da işte ikaz ışıkları, sinyaller ve uzunlar bunlar var. Böyle de bir dijital göstergesi var. Bunu da göstermiş olayım. Bu sıcakta bayağı bir hırpalıyor. Aynalar güzel, uzun. Değişik şu kolları falan sağlam aynalar takılmış gençler. O tarafını sevdim. Üzerinde de SYM yazıyor. SYM kendi yapmış bu aynaları bak. Görebilecek misiniz? Bak. SYM'nin kendine ya da kendi üretti ya da kendine. Neyse belki görünmüyor olabilir ama üzerlerinde SYM yazıyor. Gençler bugün biraz kısa tutalım. Ben size gösteririm ama hakikaten sıcak durumu çok feci. Ben tekrar kaskı kafama geçireyim. Tezak motora geri dönelim. Yolda giderken şöyle son birkaç bir şeyine daha bakarız. Bekleyin, geliyorum. Geldim. Bak şu sehpadan indirirken siz de görün. Hop diye veriyor. Yani motor çok yükselmediği için güzel. Sehpa çok yükseltmiyor orta sehpa motoru. Bence de yükseltmesin zaten. Kamera kaymış mı? Kaymamış. Açalım marşımızı. Kontağımızı. Bir yandan da şeyi duyuyorum. Benzin pompasını çalıştığını siz duymuyorsunuz da. Şu SYM yazılarını görüyor musunuz?
Selenin yüksekliğini gösterecektim size. Yani çok alçak değil. Yok, fena değil. 1.75 boyla sele biraz hafif böyle şu ön tarafı hafif geniş de olmasına rağmen bak ayaklarım dümdüz yerde duruyor. Hiç tabanım yere basıyor. 1.75 boyla çok rahat. Bakayım arkada bir şey unuttuk mu? Unutmamışız. Yani o konuda sıkıntı yok. Ama süspansiyonu güzel. Hiç özellikle arka süspansiyonları bilmiyorum şu anda yumuşak modunda mı? Yani ayar olarak en yumuşak da mı bilmiyorum ama böyle kasislarda falan hiç şey yapmıyor, rahatsız etmiyor. Çok güzel geçiyor. Geliyor amcam, geliyor. Ya belli ki buraya döneceğim amca işte. Allah Allah. Niye sıkıştırıyorsun, kafanı sokuyorsun? Dur bekle. Bak sola doğru geliyorum. Yine beni delirttiler. Delirttiler beni. Bakayım başka anlatmadığım bir şey var mı? Siz de bu arada motoru seyrediyorsunuz. Ekran parlaklığı güzel. Yani güneşli havada bile en azından şeyi çok rahat okuyorum. Hızı çok rahat görüyorum ama öbür ufak yazılar tabii belki ben yaşlı bir adamım. Gözlerim tam belki seçemiyor. Gençler daha böyle jilet gibi göreceklerdir. Ne okunuyor? Durunca okunuyor canım. 39 derece, 12, 13,5 akü voltajı, 13.4. Yine onları da görüyorum. Görünüyor yani. <clears throat> Sıkıntı yok. Şu abilerin hepsi bir dönsün. Hepsi dönsün, biz sonra gidelim. Yarı çıplak gidon gençler. Yani çıplak gidondan kastımız şuralar açık işte. Bu tamamen kapalı gidon değil. Yani aksesuar falan takabilirsiniz. Telefon tutucu takarsınız. Ben geçeyim mi? Yok abi, bu da gelir. Bak bu da geldi. Dur. Oğlum yerler seni burada. Bekle. Bekle. Hı. Hepsi gitsin sonra gidelim. Çıplak gidonun güzel tarafı şuralara aksesuar, yani telefon tutucu gibi bir takım şeyler takabiliyorsunuz. Bu yarı açık ama yani şu göbeğe ne bir plastik koruma kapak koymuşlar. Ondan sonra cığıma. Aynalar güzel ama ya. Frenlerin tutuşu da güzel. Yumuşak ve yani motorun doğasında böyle bir yumuşaklık var, güzel. Mesela bunu Honda'da da çok hissederim ben. Bütün parçaların uyumlu çalıştığını hissedersin. Böyle abuk sabuk hareketler yapmaz. Sağından solundan garç kuş, takır tukur ses gelmez. Bunda da aynı şey var. Çok uyumlu. Yani motorun parçaları birbiriyle çok güzel uyumlu çalışıyor. Onu hissediyorsun. Arkamda yine araba var. Ben sinyalimi vereyim. Şuradan dikkatlice.
İnsanlarda bir de şey var ya, acayip böyle bir sabırsızlık. Yavaşlıyorsun böyle yol ağızlarına falan gelip yavaşlayınca arkamdan gelen sabredemiyor. Şey yani yakalasa şey değil, ne yavaşlıyorsun oğlum, yürüsene falan diyecek. Ya kendi güvenliğimiz için kardeşim, oradan araba gelir, bir şey olur, zırt olur, pırt olur. Arkadan sıkıştırırlar, taciz ederler. Böyle acayip bir sabırsız bir sürücü kitlesi oluştu Türkiye'de. Şuradan hemen soldan çıkıvereyim. Kaldırma. Yani konumuza tekrar dönelim. Bu motorda en güzel hissettiğim şey o. Bütün parçaların böyle birbiriyle uyumlu çalıştığını ve sağının solunun böyle hırt pırt zırt fırt etmediğini hissediyorum. Yani en verdiği güzel hislerden bir tanesi de o gençler. Şuradan yavaşça motorların arasından girelim. Tezak motora da geri dönmüş olduk. Şöylece durayım. Bak siz görmüyorsunuz ama ben şu karşı mesela kapının camında bu renk dalgalanmasını, pembe membe bu şeyi yanar dönerli beyaz rengi çok rahat görüyorum. Yanına yanaşınca siz de görürsünüz. Gençler bugün sıcakta yandım biraz. Olsun, hizmette sınır yok. Sıcak mıcak. Bugün Tezak motorda şimdi bak kredi kartına 6-12 ay 0 faiz 0 komisyon diye de böyle kampanya. Zaten birçok markada var. Bayağı bir kampanyalı bu ara modeller. Jet 14 200 Evo Plus'la beraberdik. Şöyle size kısaca bir tanıtayım dedim. Çok diğer yeni model, yeni versiyon kardeşleri gibi çok fazla elektronikle donatılmış değil ama sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü. Onun tartışması zaten olmaz. Ve belirli temel güvenlik önlemleri de ABS ile falan alınmış güzel bir model ve ihtiyacınız karşılayacaksa çanta demiri büyük, sel altı bagajı, o çok güzel avantaj. Sel altının büyük olması. Bunlar ve paket makette taşıyacaksanız şu düz ayak olması. O da zaten bu Evo'ları bu düz ayak o yüzden yapıyorlar tahmin ediyorum. Genelde bu Evo'larda böyle tünelsiz ortası. O tarafı güzel. Lafı daha fazla uzatmıyorum gençler. Bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda belki yine Tezak Motor'da olur. Görüşmek üzere.